Günaydın, günaydın hanımlar, günaydın diyorum. Çünkü bugün günaydın pilatesi yapacağız. 10 dakikada neler olacağına inanamayacaksınız. Sabah yapılan bu pilates antidepresan etkisi yaratıyor. Nefes verirken sağa doğru gidiyorum. Burada şimdi iki nefes istiyorum hepinizden. Ver, uza. Parmakların ucundan seni birisi omurlarını yukarı doğru çekiyor. Aynı anda kol ve bacak yukarı doğru. Al nefes ve ver. Al nefes, ver. Gün içinde çok daha güçlü, mutlu, neşeli, harika olacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, pilatesle mutlu ve neşeli kalın. Günaydın, günaydın hanımlar, günaydın diyorum. Çünkü bugün günaydın pilatesi yapacağız. Morning Pilates, Wake Up Pilates. Evet, sabah uyandınız, gözlerinizi açtınız. Bana 10 dakikanızı verin. Evet, 10 dakikada gününüz daha muhteşem başlasın ve daha muhteşem olsun. 10 dakika sabah uyandığınızda Wake Up Pilates'le 10 dakikada neler olacağına inanamayacaksınız. Neler olacağını hemen söylüyorum. Uyanacaksınız, hücreleriniz yenilenmeye devam edecek, metabolizmanız hızlanacak. Kesinlikle aç karnına yapıyorsunuz kahvaltı öncesi. Gözlerinizi açtınız, yüzünüzü yıkamanıza bile gerek yok. Hemen videoyu açıyorsunuz, günaydın pilatesini yapıyorsunuz. Sadece 10 dakika. Hazır mısınız hanımlar? Evet, daha güçlü, daha sağlıklı, metabolizmamız daha hızlı, daha fazla kalori yakıyoruz. Ve tabii ki bu pilates, sabah yapılan bu pilates antidepresan etkisi yaratıyor. Endorfin ve serotonin hormonlarını yükselterek bizi daha mutlu kılıyor. Olaylara karşı daha güçlü kılıyor. Bence daha güçlü olmamız gerektiği bir dönem yaşıyoruz Türkiye'de. İnşallah gerektirmez ama her zaman için daha güçlü olmalıyız. Mental güç beden sağlığından daha önemli. Dolayısıyla bizim beden sağlığına, beden gücüne ihtiyacımız varken mental gücümüzü de güçlendirip güçlü olacağız kadınlar. Evet, hazır mıyız hanımlar? Başlıyoruz. Evet, sabah uyandık, nefes alıyoruz. Nefes bize verilen bir nimet. Önce bir bardak limonlu suyumuzu içiyoruz. Limonlu ılık suyumuzu içtik. İsterseniz içine sirke de koyun. Bu suyu içtik. Gözlerimizi açtık. Bu suyumuzu içtik. Güzel ılık limonlu suyumuzu isteyen sirke de koyabilir. Nefesimizi alıyoruz hanımlar. Evet, şöyle. Burnumuzdan nefes alıyoruz.
Ve nefes veriyoruz. Çok güzel. Evet, sırtımızı yukarı doğru itiyoruz. Harika. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Karnım daima içeride. Burada kal, tekrar ellerini ayaklarının yanına koy. Nefes al. Başını tekrar nefes ver. Süper. Bir nefes daha istiyorum. Nefes verirken yavaş yavaş omurlarını uza uza uza. Sanki sırtını yukarı doğru uzatıyorsun. Kollarını yukarı doğru kaldır. Çok güzel, harika. Burada nefes al ve nefes ver. Evet, yana doğru kollarımı açtım. Yukarı doğru uzadım. Yana doğru kollarımı açtım nefes alırken ve nefes ver. Çok güzel. Nefes aldım ve nefes veriyorum. Yukarı doğru uzuyorum. Nefes aldım tekrar. Nefes veriyorum. Harika. Hemen şimdi bağdaş kurdum. Çok güzel. Evet. Burada nefes aldım. Kolumu yukarı doğru uzattım. Nefes verirken sağa doğru gidiyorum. Burada şimdi iki nefes istiyorum hepinizden. Evet, kal burada. Günaydın, günaydın hanımlar. Şahane bir pilates yapıyoruz. Günaydın pilatesi. Nefes aldık tekrar. Nefes veriyoruz. Evet, ortaya geldim. Şimdi diğer kol. Nefes aldım. Nefes ver. Git, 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 git. Çok güzel. Uza iyice. Süpersin. Burada tekrar nefes al. Ver. Şimdi tekrar nefes al. Ve uza, uza, uza. Harikasın. Burada yeniden nefes aldım ve nefes verdim. Uza, uza, uza tekrar. Çok güzel. İyice esne. Çok iyi. Dirseği biraz kırabilirsin. Gidebildiğin noktaya kadar git. Ve şimdi geri dön. Son kez bu tarafı yapıyorum. Tekrar dirseği kırdım. Gidebildiğim noktaya kadar gidiyorum. Uzadım, uzadım. Yanlar iyice açıldı. Bütün vücudu uyandırıyoruz hanımlar. Burada şimdi boynumu tuttum. Buradan nefes aldım. Evet, kal burada, kal, kal, kal. Çok güzel bir tık sesi duyduk. Evet, güzel. Rahat olun. <laughs> Kal burada, nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Şimdi diğer elimizle boynumuzu şöyle bir başımızı tuttuk. Çekiyoruz, harika. Nefes aldık, veriyoruz. Tekrar nefes al, ver. Süpersin. Evet, başımızı iki elimizle tuttuk. Nefes aldık. Öne doğru çekiyorum. Çok iyi. Burada kal. Bir nefes al. Şimdi yavaşça kalk. Bir kez daha yapıyoruz bunu. Nefes aldık. Öne doğru çekiyoruz.
Şöyle geldim. Burada şimdi başımızı, evet, omuzlarla başımızı arasını açmaya çalışıyoruz. Omuzlar rahat. Aşağı doğru indirdim. Evet, burada bir daire çizelim. Tam tersi. Harika. Evet, kolları yukarı doğru uzat. Sanki parmaklarının ucundan seni birisi yukarı doğru çekiyor. Nefes aldım, sağa doğru gidiyorum. Verdim. Nefes aldım, sola doğru gidiyorum. Verdim. Çok güzel. Omurga rotasyonuna geçeceğim buradan. Harikasın. Nefes tekrar. Burada şimdi kollarımı uzattım. Nefes aldım. İki kez ver ortada. İki kez. Omurga rotasyonu. Burada oturma kemiklerimin üzerindeyim. Kesinlikle kalçayı sağa sola devirmiyorum. Evet, omurga rotasyon müthiş. Tekrar nefes al ve ver. Son kez. Çok güzel. Burada şimdi kollarımla daire çiziyorum. Nefes aldım ve nefes veriyorum. Nefes aldım ve nefes veriyorum. Parmaklarımın arasını açıyorum bu şekilde. Nefes aldım ve veriyorum ortaya. Evet, bunu yaparken kürek kemiklerimi birbirine değdiriyorum. Güzel bir daire çiziyorum. Çok güzel. Harika. Evet, nefes al tekrar. Ver. Nefes al. Ver. Şimdi evet, kürek kemikleri iyice sırtı hissediyoruz. Şöyle arkamı döneceğim. Sırtın kürek kemiklerinin ne kadar birbirine değdiğini size göstermek istiyorum. Evet. Evet, burada kal şimdi. Çok güzel. Evet, iyice oturma kemiklerinin üzerindesin. Nefes al ve ver. Nefes al, ver, uza. Parmakların ucundan seni birisi omurlarını yukarı doğru çekiyor. Burada nefes al, ver. Tekrar nefes. Kal burada, kal. Uza, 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 uza. Ve bırak. Evet, çok güzel. Harika. Müthiş. Şimdi burada hemen kedi pozisyonundayım.
Nefes alıyorum ve nefes verirken omurlar tek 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 yerini buluyor. Boyun, baş, takip. Çok iyi. Nefes aldım. Çek iyice kalçayı içeri. Karnını içeri, kalçadan tekrar omurlar tek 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 yerini buluyor. Boyun, baş, takip. Harikasın. Burada nefes al, çek, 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 çek. Şimdi yeniden harikasın. Hemen şunu da yapıyoruz. Nefes veriyorum, nefes alıyorum. Nefes verirken hareketi tamamlamış oluyorum. Nefes al ve nefes ver. Çok güzel. Tekrar nefes al ve nefes ver. Bir kez daha yapıyorum. Harika. Çok güzel. Şimdi sağ tarafa döndüm. Kollarımı uzattım. Burada bir nefes alıyorum. Şimdi kolları yukarı doğru uzattım. Çok güzel. Hemen diğer tarafa doğru sol taraftayım. Burada yeniden bir nefes al. İyice evet yanı hisset. Çok güzel açılıyor sırtlar. Süpersin. Şimdi öne doğru gideceğim. Uza uza uza, iyice uza. Çok iyi. Nefes al. Tekrar nefes ver. Burada omurlar tek tek yerini buluyor. Boyun, baş, takip. Çok güzel. Kolları tekrar yukarı doğru. Süpersin. Günaydın pilatesimiz devam ediyor. Burada şimdi nefes aldım. Evet, ters kol, ters bacak iyice uza uza uza, harika. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Kal burada şimdi. Aynı anda kol ve bacak yukarı doğru. Çok tekrar istemiyorum. 5 tekrar yeterli olacaktır. Evet, şimdi diğer kol ve bacak. Nefes al. Kal burada, kal, kal, kal. Nefes al ve nefes ver. Şimdi bu şekilde yukarı doğru gittim. Harika. Ve hemen diğer bacak. İyice esne esne esne, harikasın. Harika. Burada kalıyorsun hemen. Yattık. Şimdi burada ellerimi, ayaklarımı tutuyorum. Ellerimi ayaklarıma doğru götürdüm. Nefes aldım.
İkinci aşamaya geçiyorum. Burada 3 nefes aldıktan sonra nefes aldım ve nefes ver. Evet, burada kal. Al nefes ve ver. Al nefes, ver. İyice esne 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 esne. Biraz daha yukarı kaldırmaya çalış. Çok güzel. Yavaşça. Evet, bırakıyorsun. Harika. Burada hemen, evet, biraz bizi zorlayacak bir hareket. Evet, bu şekilde kurbağa gibi bacakları açtık. Evet, burada da nefes alıyoruz. Evet, iyice esne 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 bacakların açıldığını hisset, kalça. Bir nefes daha. Çok güzel. Evet, şimdi tekrar bıraktım. Ve şimdi tekrar ellerimi koydum. Nefes alıyorum. Sadece olumlu, mutlu, pozitif düşüncelere odaklanıyorum. Evet, bütün zorluklara karşı daha güçlü, daha iyi hissediyoruz kendimizi. Sadece muhteşem bir sabah, çok güzel bir gün bizi bekliyor. Sadece olumlu, pozitif, neşe dolu, harika bir gün. Nefes alıyoruz burada. Nefes veriyoruz tekrar. Çok güzel. Ve yavaşça bırakıyoruz. Burada biraz kalçayı sallayın. Sağa doğru yattım. Vücudum serbest artık. Evet, rahatlamış durumdayım. Hemen sol tarafa boynumu çevirdim. Burada kal. Nefes al, nefes ver. Çok güzel. Evet, şimdi hemen sırt üstü yatıyoruz. Kurabilen bu köprüyü kurarsa güne daha güçlü ve daha iyi başlayacak. Ben hemen şöyle kolayca gösteriyorum. Parmak ucuna kalktım. Evet. Bir nefes daha. Evet, yavaşça bırakıyorum.
Bacaklarımı şu şekilde koydum. Ellerimi açtım. Son iki nefes yapıyoruz ve güne bomba gibi başlıyoruz hanımlar. Hadi bakalım. Bütün kan dolaşımımızı hızlandırdık şu anda. Metabolizmamız hızlandı. Vücudumuz, bedenimiz ve mental olarak beynimiz güne günaydın dedi. Tamamen uyandırdık kendilerini. Şimdi kendimize teşekkür ediyoruz. Hepimiz. Kendimizi seviyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bedenimize teşekkür ediyoruz. Bize bu güzelliği sağladığı için. Ve sizlere teşekkür ediyorum benimle bu zamanı paylaştığınız için. Tekrar bir nefes alıyorum. Nefes verirken bacaklarımı kapattım. Yan döndüm ve bu şekilde kalktık. Evet hanımlar, muhteşem bir günaydın pilatesi gerçekten. Günaydın pilatesi çok önemli. Sadece 10 dakikada limonlu suyunuzu içtikten sonra her gün bunu yapın lütfen. Bakın farkı hissedeceksiniz gün içinde. İşinize kahvaltınızı yapmadan önce gözünüzü açtınız, yüzünüzü yıkadınız, limonlu suyunuzu içtiniz. Sadece 10 dakika benimle günaydın pilatesi yapıyorsunuz. Yapın, farkına inanamayacaksınız. Gün içinde çok daha güçlü, mutlu, neşeli, harika olacaksınız. Evet, pilatesler yapıldı hanımlar. Şimdi hepinize şahane bir gün diliyorum. Neşe dolu. Hepinizi çok seviyorum. Yeşil çaylarınızı unutmayın. Mesela bu pilatesten sonra hafif bir kahvaltı ve yeşil çayınız. Sonra kahve. Kahveyi sonraya bırakıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, pilatesle mutlu ve neşeli kalın.